Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretlerinin ET-TİBYÂN Fi Fadli Adabi Hameletil Kur'an isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Elhamdülillah altı bölümü geride bıraktık. altıncı bab yani bölüm gerçekten çok uzundu. elli faslı geçti. Bu bölümlerse o kadar ne değil? Uzun değil. Yani kitabın e, çoğunluğunu altıncı bölüm oluşturuyordu zaten. El-Babu Sabi'u altıncı bab. Ne hakkındadır? Fi adabin nasi küllihim. İnsanların tamamının göstermesi gereken edepler neye? Ma'al Kur'an'ı Kur'an'a. İnsanların tamamının Kur'an-ı Kerim'e göstermesi gereken edeplerle alakalı bir fasıldır. Şey özür dilerim, bir baptır. Sebete sabit oldu fi sahihi Müslim, Müslim'in sahihinde rahimallahu teala, Allah ona rahmet etsin. An Temimid Dariyi radıyallahu anh'tan. Kale dedi ki innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselam kale buyurdu ki eddinu nasihatu, eddinu din nedir? En nasihatu samimiyettir. Kulna dedik ki limen, ey Allah'ın Resulü kim için samimiyettir? Neye samimiyettir? Kale dedi ki lillahi ve li kitabihi, yani Allah'a, Allah'a karşı samimiyettir. Ve li kitabi, kitabına karşı, ve li rasulihi, peygamberine karşı, ve li emmetil müslimine, Müslüman ümmete karşı, ve ammetihim, yani Müslümanların yöneticilerine karşı, ve ammetihim ve tamamına karşı, umumuna karşı. Kâlel ulemâ rahimallahu teala, rahimehumullahu teala, alimler dediler ki en nasihatu, nasihat, neye olan nasihat? Li kitabillahi teala, Allah'ın kitabına nasihat nasıl olur? Hiye o el imanu, iman etmektir. Bi ennehu, o kitap kelamullahi teala, Allah'ın kelamıdır ve tenziluhu, indirdiği kitaptır. La yuşbihuhu şey'un, ona hiçbir şey benzemez. Min kelamil halqi, mahlukatın kelamından hiçbir kelam bu Kur'an'a benzemez. Ve la yakdiru ala mislihi, onu yapmaya güç yetiremez kim? El halku, mahlukatın tamamı, bi esrihim, yani hepsi toplansa esrihim, usretinin cemisi olarak, yani topluluklar halinde olsalar yine güç yetiremezler. Sümme ta'zimuhu, sonra ona tazim etmek gerekir ve tilavetuhu hakka tilaveti, okunmasını ne yapacak? Hakla düzgün bir şekilde e, okuyacak, hak üzere olduğuna ve tahsinuha, onu ne yapacak? E, güzelleştirecek, güzel görecek. Vel huşu'u indeha, ve Kur'an yanında ne yapacak? Huşu üzere olacak.
Ve ikametu hurufihi fi tilaveti, tilavet hususunda harflerinin hakkını vererek yapacak bu işi. Ve, ve zebbu savunacak anhu Kur'an'ı neyden savunacak? Li tevilil muharrefine, yani bu Kur'an'ı bozmaya çalışan e, diyelim hem okuma açısından kasıtlı olmasa bile e, tahrif etmeye çalışanların okumalarından da Kur'an'ı savunacak ve taarrudu tağin, azgınların saldırılarından Kur'an'ı koruyacak ve tasdiku tasdiktir. Neye? Bima fihi, Kur'an'da olan her şey tasdiktir. Yani bu Kur'an'a karşı samimiyet. Daha vel vukufu ma ahkamihi, ahkamına vukuf etmek, ahkamıyla amel etmektir. Ve teveffum ve tefe, tefehhumu ulumihi, ilimlerini anlamaktır ve emsalih misallerini anlamaya çalışmaktır. Vel i'tibar bi mevaizihi, içindeki yani vaazlarına ne yapmaktır? İtibar etmektir. Ne demek yani? Önem vermek, ibret almaya çalışmaktır. Ve tefekkürü ve tefekkürü fi acaibihi, içindeki acayip meseleleri tefekkür etmektir. İbretlik meseleleri. Vel amelu bi hukmihi, hükmüyle amel etmektir. Ve teslimu bi müteşabihihi, müteşabih ayetlerine teslim olmaktır. Müteşabihin teviline uğraşmamaktır. Vel bahsu araştırmaktır. An umumihi, umumi ayetleri ve hususi hususi ayetler üzerine araştırmalar yapmaktır. Kur'an'a karşı olan samimiyet. Ve nasihihi, neshedicilerini ve mensuhihi, nesh olunmuşları daha ve neşru ulumihi, Kur'an ilimlerini her yere yaymaya uğraşmaktır Kur'an'a karşı olan samimiyet. Ve dua'u ileyhi, Kur'an'a insanları davet etmektir Kur'an'a karşı samimiyet. Daha ve ila ma zekerna min nasihatihi, ve nasihatını zikrettiğimiz şeylere de insanları ne yapmaktır? Davet etmektir. Evet. Faslun bir fasıldır. Ne hakkında? Fi vücubi ta'zimil Kur'ani, Kur'an'a karşı tazim etmenin vacip olduğunun beyanında. Ecma'l müslimune, Müslümanlar icma ettiler. Yani görüş birliğine vardılar. Ne üzere? Ala vücubi ta'zimil Kur'anil azizi, aziz olan Kur'an'a tazimi vacip olması üzere icma ettiler. Alel itlak, mutlak olarak. Hiçbir şart kaydı koşmaksızın ne yapılacak? Kur'an-ı Kerim'e tazim edilecek ve tenzihihi, onu tenzih etmekten, onu tenzih etmek üzere, yani e, içine kar, yani bozulmaktan, e, diyelim ki içindeki meselelerin yanlış yanlış şeyler içine katılmış olmasından, böyle şeylerden tenzih edecek Kur'an-ı Kerim'i ve sıyanetihi, onun korunmuş olduğunu inanacak ve ecma'u, icma ettiler ne üzere? Ala enne men, ala enne men, muhakkak ki bir kimse cehade, inkar etse minhu, Kur'an'dan harfen bir harf, Neyden olan bir harf mimma ucmi aleyh kendisi üzerine Kur'an'da olduğuna dair icma edilmiş bir harfi inkar etse, ev ya da zade ziyade etse, eklese harfen bir harf, e, neyden, neyden olan bir harf eklese, mimma lem yakra bihi o oku yani o harfle okumadı ahadun hiç kimse, yani hiç kimsenin okumadığı bir kıraatle yani tabiri caizse kendinden uydurarak böyle bir harf eklese ve huve alimun bizalike ve bu yaptığı yanlışın da farkında olarak bunu yapsa feve kafirun o kişi kafirdir. Kâlel imamul hafizu Ebul Fadıl el Kadı İyazun rahimehullahu teala Kadı İyaz Hazretleri buyurdu ki i'lem bil ki enne men istah men istahaffe bil Kur'ani kim Kur'an'ı küçük görürse ev bil mushafi veya mushafı küçük görürse ev bir şeyin minhu veya o Kur'an'ın içinden bir şey küçük görürse yani alaya alırsa ev sebbuhma ya da mushafa veya Kur'an'a tilavete yani ne yapsa affedersiniz veya kötü bir söz söylese ev cehade harfen minhu veya ondan bir harfi inkar etse ev kezzebe bir şeyin veya bir şeyi yalanlasa neyden olan bir şey mimma surriha bihi fihi min hükmin kendisinde hükümlerden surriha yani kesin olan e, sarih olan bir şeyi yalanlasa ev haberin bir haberi yalanlasa ev esbete ma nefahu veya nehyedilen bir şeyi e, ispat etse yani nehyedilmiş bir şey varmış gibi yasaklanmış bir şeyi serbestmiş gibi yapsa ev nefe ya da nefyetse neyme esbetehu ispat ettiği şeyi e, nefyetse ve huve o kişide ne olduğu halde alimun bizelke bu yaptığı yanlışın farkında olduğu halde böyle yapsa bilgisini bilerek yapsa yani Kur'an-ı Kerim'den bir harf eksiltilirse bir harf fazla koyulursa veya kıssalarla alakalı bir şüphe falan bunların neticesini kafirlik dinden çıkmaya sebep olacağını bilse ev şekke fi şey'in min zâlike de Kur'an-ı Kerim'den bir şeyden şüpheye düşse feve kafirun o kafirdir neyle bi icma'il müslimin Müslümanların icmasıyla Rabbim muhafaza eylesin. Evet yani e, idrak şart değil kıymetliler. İdrak yani meseleyi idrak etmek, kavramak şart değil ama itikat şarttır. Onun için yani Rabbim muhafaza eylesin oldu ki biz yani biz yarım aklımızla belki yarım bile değil yani sizi tenzih ederim ama Kur'an-ı Kerim'den bazı meseleleri anlamazsak bu bizim akılsızlığımızdandır. Anlamadık diye onu inkara gitmek Rabbim muhafaza eylesin. Evet. Her şeyi aklına insan uydurmaya çalışırsa bu akıl her şeyi anlamaya gücü yetmez. Yani benim aklıma yatmıyor diyor adam. Yani sen aklın o kadar üstün bir akıl mı ki senin aklına yatmıyor? Yani bunu bu şekilde inkar etmek gene kibirdendir yani. Kendi aklını üstün görmektendir. Akılla her şeye ulaşılmaz kıymetliler.
Evet. Ve kezalike aynı şekilde incehadet Tevrate, eğer bir kimse Tevrat'ı inkar etse vel İncil'e İncil'i ev kütüballahi teala el münzelete veya Allah'ın indirilmiş olan kitaplarına dan birini inkar etse ev kefara biha veya onları direkt e, yani e, inkar etse, küfür etse onlara, ev sebbehe ya da sövse, ev istehaffe biha veya onları küçümsese fevve kafirun, o kafirdir. Kale gene Kadı Yaz dedi ki vakat ecma'l müslimune, Müslümanlar icma ettiler ne üzere ennel Kur'anel metlu ve fi cemi'il aktari, tüm şehirlerde tüm şehirlerde okunan Kur'an-ı Kerim el mektube fil mushafi, musaflarda yazılmış olan ellezi bi eydil müslimine, Müslümanların elleriyle musafta yazan e, Kur'an-ı Kerim neyden e, neyden yazılmış olan mimma cema'ahul deffatani, iki yaprak arasında toplanmış olan min evveli elhamdülillahi rabbil alemin, başı elhamdülillahi rabbil aleminden başlayan ila ahiri kul ve euzu bi rabbin nas olan, yani Fatiha ile başlayıp Nas'la biten bu e, kelam nedir? Kelamullahi Teala, Allah'ın kelamıdır. Ve vahyuhu vahyidir. Öyle vahyidir ki el münezzelu ala nebiyyihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberine Muhammed'ine aleyhissalatü vesselam indirmiş olduğu vahyidir. Ve enne cemi'a ma fihi, ve kendisindeki her şey nedir? Hakkun, haktır. Buna herkes icma etmiştir. Ve enne men nakasa minhu harfen kasiden, kim kasıtlı olarak lidalike bunu kastederek bundan bir harf eksiltmeye çalışırsa, ev beddelev bir harfin ahara, veya onun yerine başka bir harf koyarsa mekanuhu mekanına, ev zade fihi harfen, veya bir harf ziyade ederse neyden olan bir harf mimma lem yeştemil aleyhil mushafu, mushafın kendisi üzerine şamil olmadığı, ellezi öyle mushaf ki vaka aleyhi icma'u, yani bir hiçbir kıraatte geçmeyen bir harf e, ziyade etmeye çalışsa ve ucmi aleyhi, ve onun üzerine toplasa ennehu leyse bir Kur'an, Kur'an'dan olmayan bir şeyi koysa amiden likülli hâze, bunların hepsini kasıtlı olarak yapsa fevve kafirun, o kimse kafirdir. Kale Ebu Osman İbni Haddad buyurdu ki cemi'un men cemi'un men yentahilu tevhide, tevhid ehli diye anılan, tevhid ehli diye bilinenlerin tamamı muttefakune ittifak etmişlerdir ne üzere ala ennel cehde bi harfin minel Kur'ani, Kur'an'dan bir harfi inkar nedir? Küfrün, küfürdür. Vakat ittefaka fukaha Bağdat, Bağdat fukahası ittifak etti. Ne üzere? Ala istitabeti İbni Şenuzel Mukri'i ahadi eimmetil mukrinine el mutasaddirine biha. Evet, e, bu yani e, Bağdat ehlinin meşhur kurra hafızlarından İbni Şenuz Şebuze'ye daha Ma İbni Mücahid, İbni Mücahid'e tövbeye davet ettiler. Bunda ittifak ettiler. Onu tövbeye davet ettiler. Niçin? Liqraatihi okudukları için daha ve ikraihi öğrettikleri için neyi? Bir şevaze minel hurufi mimma leyse e, fil mushafi, mushafta olmayan şaz kıraatleri e, okuttuğu ve okudukları için e, meşhur kıraat alimi kendi dönemlerindeki e, İbni Şenu, e, Şenebuze'yi ve e, İbni Mücahid'i tövbeye davet ediyorlar. Ve akadu aleyhi, onun üzerine akit yaptılar. Rucu'u anhu, bu görüşten bu görüşten vazgeçmesi üzere ne yaptılar? Bir akit yaptılar. Ve tevbeti minhu, tövbe, tövbe etmesi üzere sicilen ne yaptılar? Sicil, sicil tuttular. Eşhede fihi, buna şehadet etti. Yani e, ala nefsi, nefsi üzere nerede? Fi meclisil veziri Ebi Ali İbni e, Muklete. Evet, e, o zamanın veziri Ali İbni Muklete'nin meclisinde, vezirin meclisinde ona tövbe ettirdiler. Bu iki kişiyi zorladılar, tövbe ettirdiler. Bu yapmış olduğu şaz kıraatleri okuduğu ve öğrettiği için. Ne zamanda? Senete selasin ve işrin ve selasemiye üç yüz yirmi üç senesinde. Evet, yani bu iş çok önemli bir iş. Ve efte fetva verdi Ebu Muhammed İbni Ebi Zeyd'in e, evet Ebu Muhammed İbni Ebi Zeyd fetva verdi. Kime, kim hakkında fetva verdi? Fimen ol bir kimse ki kale dedi li sabiyin, bir çocuğa dedi. Ne dedi? La'inallahu muallimeke. Allah senin hocana, senin öğretmenine Allah lanet etsin dedi. Daha ve muallimeke, sana öğrettiği şeye de Allah lanet etsin dese bu adam işi bitti yani tabiri caizse. Ve kale, sonra da dese ki işten dönmek için erettu su el edebi. Ben kötü ahlakını kastettim o talebenin. Yani öğretmeninin, hocasının ona öğrettiği kötü ahlakı kastettim dese. Velem uridil Kur'an'ı, ben Kur'an'ı kastetmedim dese. Kale, biz deriz ki yüeddibul kailu. Bu sözü söyleyen yine de edeplendirilir. Yani ağır bir şekilde ne yapılır? O edeplendirilir. Kale dedi. Ve men la'nel mushafe. Kim mushafa, yani elimizde Kur'an-ı Kerim'in yazılmış olduğu kitaba lanet ederse feinno yuktelu, o kişi öldürülür. Evet, şimdi birçok yerlerde maalesef Kur'an-ı Kerim'e yani çok kötü saldırılar görüyoruz. Onlar ne olur? Eğer İslam galip olsa onların hepsi öldürülür. Rabbim İslam'ı aziz eylesin. Evet, hâzâ, işte bu nedir? Ahiru kelamil Kadı İyaz. Kadı İyaz'ın son sözüdür. Rahimallahu Teala, Allah ona rahmet etsin. Burada kaldı kıymetliler.
Rabbim anlattıklarımızla amel edebilmeyi nasip eylesin. Anlatmak kolay, dinlemek ondan da kolay. Asıl mesele amel etmek. Velhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.